Beraber şu şekilde bir şey yapacağız. Hemen zaten kağıdımız önüme gel öne geldi. Arkadaşlar bu şekilde bir şey yapacağım. Siz renkli kağıt, başka renk kağıtlardan da yapabilirsiniz. Bu şekil yapacağım. Yarın veya iki gün sonra video gelebilir. Çünkü popit aldım arkadaşlarım. Bunlar yapacağım. Biraz sonra göstereceğim nasıl yapıldığını. İlk önce popit. Ay bisikletlere girmiş. Kuzenimin e, bu ay doğum, bu ay demeyeyim, demeyeyim de geçen ay doğum gününde, ondan dolayı bisiklet baktım ama kuzenimin bisikleti de varmış. Hemen arkadaşlarım Popit. Popit'e giriyoruz. Ay bu <laughs> Evet, buzdolabı baktığımız için direkt şey oldu. Ha, Popit. Popit'e girdim artık değil mi? Ha, biz bundan aldık arkadaşlarım. Hatta hemen şu şekilde göstereyim. Popit'i bilmeyenler için Trendyol'a Popit yazın. Zaten arkadaşlar bir tane alın, beğenmezseniz iade edebiliyorsunuz galiba. Şunları şu şekil iki el, iki el ya da üç el, üç el basıp oynayabiliyorsunuz. Bu şekil. Bundan aldım çünkü on iki yirmi beşti. Bayağı ucuz olduğu için ucuzdan aldım. Normalde on sekiz doksan dokuz T L vardı arkadaşlar. Size dediğim gibi. Evet, bu şekil gördüğünüz gibi. Bu daha yumuşakmış. Ama ben sertinden aldım biraz. Ve ben maviyi sevdiğim için e, bu arada arkadaşlarım şöyle bir ihtimal de var. Şundan aldığımız için bundan da gelebilir. Ama bilmiyorum, hatta bundan da gelebilir. Bu yirmi beş seksen iki T L. Bu şekilde popitler var. Popit, popit, popit. Popit diyorum ben ya. Popit. Lerimizler var. Ay. Baba, bu videoyu izlediysen çok özür dilerim. Aa, daha ucuzu varmış arkadaşlarım. on bir doksan dokuz tam da sarı. on bir doksan on. otuz sekiz T L kelebek var. Yok. Arkadaşlar şekline çok önem vermenize gerek yok bu arada. Aa, bak yuvarlak ve sarı. Sarı, sarı. Ee, ben Fenerbahçeli aldığım için sarıyı ve maviyi çok seviyorum arkadaşlar. Uğurlu rengim de kırmızı. Turkuazı da çok seviyorum. Her renk benim için çok güzel bence. Arkadaşlar şu on iki T L'ydi gördüğünüz gibi. on iki T L miydi sarısı? Bunun sarısı var mıydı? Tam işte varmış. on iki doksan dokuz, on üç T L doğru. Bu on üç doksan, bu on dört T L neden? Tıs. Kedili varmış otuz beş. Bakın şunlar altmış altı kırk beş T L. Bak bunlar da güzelmiş ha. Bu on beş T L. İki tane alsak otuz T L. Aa güzelmiş. Ama ben az önce güven oyuncak bir... Ha bu on beş ne alaka? on beş ne alaka? Ben bunu nasıl e, on dört olarak görüyorum? Neyse. Bu şekilde Puppet. Puppet yazmış. Bakın tam benim şeyde Puppet. Puppet. Böyle yirmi altı T L iki tane geliyor galiba. Dur bakayım, elim kaşındı. The e, glass puppet duygusal duygusal. Tamam. Tamam.
Şu da güzelmiş. Bakın arkadaşlar fiyatları neden çıkıyor? En düşük popitlara bakalım mı sizin için? Sonra hemen yapacağım şeye geçelim. En yüksek, en düşük fiyat. En düşük fiyat on bir doksan dokuz, on iki yirmi beş. Zaten biz bundan aldık. Güzel. Neyse hadi artık yapacağımız şeye geçelim. Evet. Bunu yapacağız. Göstermiş miydim videonun başında? Bilmiyorum. Neyse. Şimdi hemen şuradan bir kağıt alıyoruz. Sonra bunu yuvarlak bir şekilde kesip geliyorum. Arkadaşlar ben şu an yaptığım şeyin adını bilmeden yapıyorum, biliyorsunuz değil mi? Adını unuttum bunun arkadaşlarım. Yaptığım şeyin adını lütfen söyler misiniz videodan sonra? Şimdi bunu ortaya gelecek şekilde kesiyorum. <laughs> Kestik. Sonra bunu şapka olacak şekilde şapka olacak şekilde üst üste koyuyorum. Koyamıyorum daha doğrusu. Ee, çok şey yapmayın arkadaşlar. Biraz sıkın ki güzel böyle şey yapabilirsin. Ben biraz bu ilk defa sıkacağım bu kadar. Bakayım sıkınca güzel oluyor mu? Yani çok sıkmayın. Bence benim yani dediğimi yapmayın. Çok sıkmayın arkadaşlar. Bu bu şekilde iyi. Sonra o siz zımba, siz e, eğer zımbanız yoksa yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Ben şimdi buraya zımbalayacağım. Şu şekilde zımbalayalım ki güzel iyice olsun. Heh. Hemen bakalım. Süper oldu bence. Fidget miydi bunun adı? Çok iyi, adını unuttum. Hemen arkadaşlarım. Kamera düştü. Ee, bakacağım bunun ismini sonra. Ama şu an hatırlayamadım. Bu yorumları açık bırakacağım. İnşallah bugün başarabilirsem açmayı. Ee, açık bırakacağım. Adını bunun yazın lütfen. Hilal kanka sana da söyleyeyim. Biliyorsan direkt alta yaz. Bilmiyorsan bilmiyorum de. Arkadaşlar bilmeyenler Oo, bilmeyenler yoruma bilmiyorum yazsın. Bilenler like atıp ismini yazsın yorumlara. Çok sevindirirler beni çünkü. Arkadaşlar lütfen artık abone olun. Çok üzülüyorum. altı aboneyim şu an galiba. Hemen bakalım. Ee, on dokuz. Nasıl kandırdım? On... Size konuşamıyorum. <laughs> Size şey... Ah yeter tamam be. Uf, konuşmuyorum. Ee, ne? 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 Evet arkadaşlar YouTube'a giriyoruz.
Bu şekilde şeyler çıkıyor. Evet. Fidget, bakın fidget, fidget galiba, bilmiyorum. Tanış ve Defoş benim eski hesabımın şeyi. Bu arada beni buradan görebiliyorsunuz. Şuradan bakın. <gasps> Bak. Neyse hemen Hilal'in dünyası yazıyoruz arkadaşlar. Bu arada size de göstereyim. Hilal'in dünyası. Bir dakika Defo'cum, dünyası. Direkt şu hemen şunu basalım. Hilal'in dünyası yazdıktan sonra aşağı gidiyoruz biraz. Gidemiyoruz daha doğrusu. E niye çıkmıyor bu be? Dur bakayım. Heh, çıktı. Şu sekiz abone altı video var. Hemen bakalım. Ne çekmiş? Annenizi sevinecek küçük zarf nasıl yapılır? Bu şekilde videolar çekmiş arkadaşımız. Arkadaşımız değil, benim kankam oluyor. Kankamı ezdirmem. TikTok'ta şey var arkadaşlarım.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bir de, de şey gösterdim.
Bugün sizlere
Bu şekilde arkadaşlar, o sekiz abone olmuş. Onu da abone olup ah, aa, ne gördüm? Babamdan ben ona abone olmadım. Hadi ona dokuz abone yapalım mı? Seven Fidget. Bakmayınız. Fidget yazdım da bir şey çıkmadı arkadaşlarım. Abi yanlış yere bastım. Ha. Şurada Hilal'in dünyasına basıyoruz. Hemen şöyle aşağı. Ha, şurada. Bastık mı hemen şey oluyor. Abone oluyoruz. Olundu diyor. Tamam. Sesini kısalım. Çünkü babam hiçbir kimse abone olmadı. Şimdi Hilal dokuz abone olacak ve dokuz abone. Buyur. Hemen Hilal'i de arayıp söyleyeceğim biraz ama saat yirmi iki otuz dokuz. Neyse uyumamışlardır onlar. Bu şekilde arkadaşlarım. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda adını bilmediğim bir şey yaptım. Ama biliyor, bunu biliyorum, unuttum adını. Biliyorum da unuttum. Arkadaşlar ee, bunun adını bile, bilmeyenler yoruma sadece bilmiyorum yazsın. Başka bir şey yapmasın. Biliyorum diyenler like atıp abone olup hmm, adını söylesin. Arkadaşlar lütfen ya, artık abone olun. Çok üzülüyorum, ağlıyorum bazen. <laughs> Kankam bakın, kankam dokuz abone oldu. Onu artık geçelim. Çam gücünü yapalım. Çam gücü haha. Şimdi size kanal ismi vermek gibi olmasın ama söyleyeyim. Yok söylemeyeyim. İşte bir kanalda gücü diyorlar ya hani, zaten takipçileri bilir onu. Ha gücü. Anladınız siz. Bilmiyorum. Şimdi kanal adı vermek de çok istemiyorum. Ee, bizde de çam gücü var değil mi arkadaşlar? Çünkü benim soyadım ne olduğunu zaten direkt <laughs> şey yaptı. Evet.
Bu videomuzun sonuna geldik. Ben bununla videodan sonra herhalde stresimi atacağım. Bunun e, boş sayfada yapabilirsiniz ya da matematik sayfası, düz sayfa, çizgili sayfa yapabilirsiniz. Ben şu an şöyle yaptım. Ve bunu sakın sıkmayın arkadaşlar. Bütün şey emeğiniz gider. Hatta ve hatta kötü yaptığınız şeyi sıkabilirsiniz ama. Mesela bu şekilde. Hemen diyor ki ben sana ne yaptım? Ben de ona çöpe attım. Bu kadar. Evet. Şimdi arkadaşlarım son saniyelerde hemen göstereyim. Zaten şu an on, on saniye olacak. on, on saniye diyorum. on saniye var. Hemen size arkadaşlar maalesef şu patladı. Az önce bir tane video çekecektim. Sonra kapattım nedense ve bu patladı. Ben bunun yeni poşeti alacağım. Çok güzel bu arada. Bunu eğer kinetik kumunuz varsa poşetin içine sokun. Çok güzel. Gerçekten kıvam süper. Elin oynayınca. Neyse hemen gösteriyorum. Bu şekilde balon şeyim var. Stres şeyi. Burada e, şampuan. <laughs> Babam ve annem bu videoyu izliyorsa her şey şu an öğreniyor. Çünkü ben annemlere dedim ki su koydum. Katılaştırıcı bir madde koydum. Annem de şaşırmadı tabii. Renk koydum dedim. Ama ben bunları e, şampuan koydum arkadaşlarım. <laughs> Çok yalan söylemişsin diyor şu an herkes bana. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Annem bana kızardı çünkü evet. Yani kızardı derken azıcık kızardı. E, bu bu şekilde yeşil şampuanla yaptığım bir ad veremediğim şeyler. Evet bu şekilde. Bu mavi yaptım. Bugün de yeni yaptım pembe. El sabunundan yaptım gizlice. Yes. Süper. Arkadaşlar siz bir şey yaparken kesinlikle annenize sorun. Ben sormuyorum. Neden? İstemiyorum. Evet. Burada da e, squishy'yi parçaladığım şey var. Bir şekil. Hemen göstereyim çünkü on bir dakika oldu. Sizi sıkmak istemiyorum. Bu şekilde bir squish'im var. Aldım. Son olarak da benim yaptığım squishy var. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Size bunu öneririm çünkü gerçekten çok stres atıyor. İnsanın stresini atıyor. Yapmanızı çok iyi bir şekilde öneririm. İki tane yaptım hatta ben bunun. O çöpe attım, üçüncüsü sayılıyor. Öneririm bunu size. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ben de sizi çok seviyorum.
<laughs>